Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Celaleyn Tefsiri İnşirah Suresi ile yapacağımız tefsirimize hoş geldiniz. Direkt olarak ibaremize geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi besmelemize bir mana verelim. Demiştik ki besmelenin başına iki fiilden birini takdir edebiliriz. Ebtedü'ü, ben başlarım veyahut da ekra'u, ben okurum. Neyle? Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Öyle Allah ki Er-Rahmani, Rahman olan, kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki manada nimet verici, dünyada mümin kafir ayırt etmeksizin. Yine öyle Allah ki Er-Rahimi, Rahim olan, yani kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki manada nimet verici, ahirette sadece müminlere. Rabbim onlardan olanlardan olmayı nasip eylesin. Amin diyelim ve başlayalım. Suretül İnşirahi, İnşirah Suresi. Mekkiyetün, Mekke'de inmiştir, nazil olmuştur yani hicretten önce. Ve ayatuha, bu surenin ayetleri nedir? Semanin, 8'dir arkadaşlar. 8 ayettir. Direkt olarak başlayalım. Elem neşrah, genişletmedik mi? Normalde arkadaşlar başındaki hemzeyi çıkardığın zaman da lem neşrahtır. Değil mi? Cehdi mutlak olarak gelir. Yani genişletmedik olur başındaki istifham olmasa. Peki bu istifhamın nedir manası? İstifhamu takririn. Takrir istifhamıdır arkadaşlar. Aslında nimeti onaylamak, yani bir şey onaylamak içindir arkadaşlar. Yani şöyle bir mana çıkar. Elem neşrah, genişletmedik mi? Yani şerahna, genişlettik manasındadır. Buradaki sorudan maksat arkadaşlar olmuş bir şeyi söylemektir. Kur'an-ı Kerim'in çok yerinde böyle geçer. Evet. Kim için? Leke, senin için. Ya Muhammed. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e söylüyor arkadaşlar. Genişletmedik mi? Neyi? Sadrake. Senin göğsünü genişletmedik mi? Neyle? Bin nübüvveti. Nübüvvet, yani peygamberlik vasfıyla, peygamberlik görevleriyle senin göğsünü genişletmedik mi? Çünkü o peygamberlik görevleri kolay şeyler değil arkadaşlar, değil mi? Onunla senin göğsünü genişletmedik mi? Daha ve gayrı ha ve başka vazifelerle senin göğsünü genişletmedik mi? Ve veda'na, ve kaldırmadık mı? Hadedna, kaldırdık. Kimden? Anke, senden. Neyi? Vizrake, senin yükünü kaldırmadık mı? Kaldırdık.
Ellezî, öyle bir yük ki engaza, ağır geldi. Yani eskale, ağır geldi. Nereye? Zahrake, senin sırtına ağır geldi. Ve hâzâ ke kavlihi teâlâ, Allahu Teala'nın bu sözünde olduğu gibi liyagfira, evvela direkt olarak başlayalım şeye. Burası Fetih Suresi'nden bir ayettir arkadaşlar, bir parçadır. Liyagfira, elbette bağışladı. Kim için? Leke, senin için. Kim? Allahu, Allah neyi? Ma tekaddeme min zembik. Senin geçmiş günahlarını bağışladı. Lakin arkadaşlar buradaki günah derken burası hata ve zille olarak, genellikle zille olarak ne yapılır? Bu şekilde tefsir edilir. Çünkü biliyoruz ki peygamberlerin ismet sıfatı vardır. Günah işleme sıfatı vardır arkadaşlar. Bunun için senin yani zellelerini, değil mi? Geçmiş zellelerini bağışlamadı mı? Bağışladı yani. Allah-u Teala muhakkak bağışladı. Affetti. Evet, dediğim gibi El Fethu Fetih Suresine geçmiştir arkadaşlar. Ve refa'na, yüceltmedik mi? Leke, senin için, zikrake, senin zikrini yüceltmedik mi? Ne ile peki? Bi en tüzkera, yani zikredilmesiyle, neyle birlikte? Me'a zikri. Yani Allah-u Teala buyuruyor ki benim zikrimle beraber senin isminin zikredilmesiyle senin ismini yüceltmedik mi? Peki nerede? Fil ezani, ezanda. Ezanda biliyorsunuz Peygamber Efendimizin ismi anlıyor değil mi arkadaşlar? Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammedun Resulullah, eşhedü enne Muhammedun Resulullah derken ne yaptık? Burada andık. Peki daha nerede? Vel ikameti, kamette, daha ve teşehhüdi ve şehadette, değil mi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh derken yüceltmedik mi? Daha nerede? Vel hutbeti, hutbede. Daha nerede? Ve gayrı, başka yerlerde senin yani ismini yanımda diyor Allahu Teala zikretmekle senin ismini yücelttik diyor. Değil mi arkadaşlar? Yani bu konular arkadaşlar, yani tabii teşbih bile olmaz ama mesela normalde dünya için söylüyorum bunu arkadaşlar. Dünyada bir mertebe almış bir insanın yanında ismini alındığı zaman bile ne yapıyorsun? Bir gururlanıyorsun değil mi? Yani bir şey oluyorsun, değerin yükseliyor değil mi? Yani düşün, Yüce Mevlamızın yanında. Çünkü biz Peygamber Efendimiz'i niye çok seviyoruz? Yani en büyük nedeni nedir? Çünkü biliriz ki Allahu Teala'nın nesidir? Habibidir, sevgilisidir ve peygamberidir. Değil mi? Ondan dolayı biz çok çok seviyoruz Peygamber Efendimiz'i. Bundan dolayı arkadaşlar. Ama buradaki genellikle bu hani diyor ya sen şöyle yapmadık mı, böyle yapmadık mı, kaldırmadık mı derken arkadaşlar burası tabii ki bir kinaye boyutu değildir. Normal bir boyuttur. Yani olayı sadece söylüyor. Buradaki bazı insanlar, bazı ateistler bunları farklı yorumluyor arkadaşlar. Onun için açıklıyorum burayı. Yani Allah-u Teala sanki başına mı kalkıyor gibi. Tövbe haşa. Tövbe haşa. Aklımızı başımıza alalım arkadaşlar. Artık öyle hale geldik ki Allahu Teala'ya kendimize benzetmeye çalışıyoruz. Tövbe haşa. Tövbe haşa.
Evet. <clears throat> Fe inne ma'al usri. Fe inne muhakkak ki ma'al usri zorlukla beraber, yani eşşiddeti, şiddet, zorlukla beraber vardır. Ne vardır? Yusran, kolaylık vardır. Yani suhuleten bir kolaylık vardır. İnne muhakkak ki ma'al usri zorlukla beraber yusran, kolaylık vardır. Şimdi arkadaşlar başka tefsirleri de biraz daha farklı alır ama arkadaşlar usulü fıkhın bir kısmında şöyle bir şey geçer. Buradaki tefsir şöyle yapılır. Farkındaysanız birinci, hani diyor ya el usre diyor mesela, ma'al usre diyor ya. O usre derken arkadaşlar nedir? Başındaki elif lam vardır. Elif lam da nedir arkadaşlar? Marifedir. Değil mi? Yani marifede dört tane özelliği var. En büyük özelliğinden bir tanesi de marife, bilinirlik olması. Yani ahdi harici, yani ahdi zikri olması. Arkadaşlar buradaki el usri farkındaysanız diğerinde de gelen ikinci el usri yine elif lamlı gelmiş. Usul fıkıhta der ki arkadaşlar eğer bir kelime yine elif lamlı bir şekilde iade ediliyorsa o bilinendir. Yani bir olarak sayılır. Çünkü elif lamın özelliği bilinen olmasıdır değil mi? Tamam. Ama farkındaysanız arkadaşlar birinci yusran derken nekre, ikinci yusran derken de nekre. Eğer yine bir nekre olan isim nekre bir şekilde iade edilirse arkadaşlar bir sefer ne olur? Nekrenin en büyük alameti nedir? Bilinen olmayandır arkadaşlar. O yüzden farklı farklı iyilik olarak. Yani kısacası arkadaşlar bir zorla iki kolaylık vardır derler. Bir zorla iki kolaylık vardır. Evet, devam ediyoruz. Ve nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Yüce Mevlamızın nebisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gase, tahammül etti, dayandı. Neden? Minel kuffari, kafirlerden. Neye? Şiddeten yani kafirlerden gelen şiddete, zorluğa ne yaptı? Dayandı, sabretti. Sümme sonra hasale, hasıl oldu, meydana geldi. Kim için? Lehu, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için. Ne? El yusru, bir kolaylık hasıl oldu. Ne ile? Bin nasrihi, Allahu Teala Celle Celaluhu'nun yardımıyla. Ne üzerine? Aleyhim, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine ne oldu? Bir kolaylık geldi. Değil mi? O yapılan işkencelerden ne yaptı Peygamber Efendimiz? Kurtuldu. Yani ne oldu arkadaşlar? Sefer oldu değil mi? Yani hicret oldu arkadaşlar ve hicret olunca ne yaptı arkadaşlar? Kurtuldu. Yani arkadaşlar şunu unutmayalım. Bir zorluk olacak. Bak yani en büyük örneklerimiz değil mi? Bizim örneğimiz Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimizin bile arkadaşlar yani ne yapıyor? Bir zorluğa tahammül ediyor, sabrediyor. Çünkü sabrettiğin zaman da iki kolaylık olacak. Yani bir zorlukta iki kolaylık var arkadaşlar. Yani hadis-i şerifte de buyuruyor arkadaşlar. La rahate fid dünya değil mi? La rahate fid dünya derken, dünyada rahatlık yoktur derken arkadaşlar. Yani bunun asıl amacı neydi? Yani biz dünyada rahatlık görmeye gelmedik. İmtihan dünyasına geldik. O yüzden arkadaşlar belirli zorluklara pes etmeyeceğiz. Allah'ın izniyle o zorluğa karşı iki kolaylık olacak.
Evet. Fe izâ feragte, boş kaldığın zaman, yani dolayısıyla boş kaldığın zaman neden? Mines salati, namazdan boş kaldığın zaman, yani namaz kılmadığın zamanlarda, boş kaldığın zamanda, evet, fensab, dikil. Evet, it'ab, çokça yap. Neyi? Fit duayı, duayı çokça yap. Ve ila rabbike, ve Rabbine fergab, yönel. Yani yönel, neyle yönel? Tezarra, yani itaat ile yönel. İtaat etmekle Rabbine yönel. Çünkü arkadaşlar biz biliyoruz ki ancak Allahu Teala değil mi sınırsız güç sahibi. Yani belli zorluklarımızda gördüğümüz zaman da kaçmak yerine dua edeceğiz arkadaşlar. Buradaki meziyet budur. Dua ederek Allahu Teala'dan ne yapacağız? Yardım isteyeceğiz. Çünkü her şeyi ancak bize o verebilir. Yani dünyada arkadaşlar belirli kişilerden maddi bir destek isteyebilirsiniz. Evet, belki bunu da yapabilirler. Dünya için söylüyorum. Ama dünya ve ahiret olarak arkadaşlar, yani şu da bir gerçek ki dünyada istediğin zaman Allahu Teala Yüce Mevlam onayladığı zaman o kişi sana verir. Vesile olarak. Yani aslında bir kişiden bir şey istediğin zaman da yine ne oluyor arkadaşlar? Yine Allahu Teala'dan istemiş oluyorsun. Şu açıdan söylüyorum. Vesile olarak yine verdiren Allah. Onun için bütün güç sahibi olan direkt Allahu Teala ile ne yapmak lazım? Dua ederek ondan bir şey istemek lazım arkadaşlar. Mesela derler ki bir güzel bir yerde okumuştum arkadaşlar. Ben diyor bir araba diyor sıkıntı olsa, bir araba alsam bir yerden diyor. O arabada sorun çıksa diyor. Ben ne yaparım diyor. Gidip de diyor tamirciye mi bir şey söylerim? Hayır. Giderim diyor. Ne yaparım? Galeriye giderim, veririm arabayı diyor yani. Çünkü onu oradan aldım. Onun için arkadaşlar eğer kullar arasında bir sıkıntı olduğu zaman da onu sahibine şikayet edin. Her şeyin sahibi Allahu Teala Celle Celaluhu'dur. Arkadaşlar tefsirimizi burada yapmış bulunmaktayız. Bir dahaki tefsirimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.